Cevabı almak isteyen için caiz değildir. Evet. Peki niye caiz değildir? Oraya gelecek olursak, şimdi kasko ne demektir? Siz bir şirkete gidiyorsunuz, belli bir rakam ödüyorsunuz. on beş bin lira, yirmi bin lira veya daha yüksek bir rakam. Diyorsunuz ki ben bu bedeli ödüyorum. Peki bunun mukabilinde aldığınız şey nedir? Ee, siz eğer başınıza büyük bir kaza gelip Allah muhafaza diyelim beş yüz bin liralık bir masraf oluştu. Şirket o beş yüz bin liralık masrafı karşılayacak. Yok eğer daha hafif, yani yüz bin liralık mesela diyelim bir hasar meydana geldi. O kadar masrafı karşılayacak. Yok başınıza hiçbir şey gelmedi. Yani o sene kazasız belasız geçirdiniz. O zaman da şirket size hiçbir şey vermeyecek oluyor. Yani anlaşma bu şekilde yapılmış oluyor. Şimdi burada e, sizin ödediğiniz sabit belli bir rakam var ama geriye ne alacağınız belirsiz, meçhul. E, halbuki İslam hukukunda, fıkıhta e, biz e, bir kişinin bir bedel ödediğinde karşılığında ne almasının akit anında belirlenmesinin şart olduğunu görüyoruz. Çünkü belirsiz, meçhul bir akit olamaz. Bu gerek bey' yani alışveriş olsun, gerek icare olsun, her ikisinde de durum aynıdır. Yani siz bir ücret veriyorsunuz, bir şey kiralayacaksınız. Ama ne kadar, ne zaman, e, nasıl bir kullanım olacak bunlar belli olmazsa böyle bir icare dinen caiz değil. Veya bir şey alıyorsunuz, e, satış rakamı belli ama ne alacağınız belli değil. Veya tam tersi, ne alacağınız belli, satış rakamı belli değil. Buralardaki meçhuliyetler akdi fasid eder. Böyle bir akdi yapmak caiz olmayacaktır. E, çünkü e, Rabbimiz buyuruyor: La te'kulu emmâlekum beynekum bil batıl. E, aranızda mallarınızı batıl yollarla yemeyin. E, bu ayet aslında malı muhafazaya yönelik bir ayettir. O yüzden Müslümanın malı e, hatara, tehlikeye atılacak durumda değildir. Müslüman bir şeyi verdiğinde karşılığında ne alacağının da akit anında belirlenmesi e, ve e, açık ve net bir şekilde bunun e, belli olması gerekir. E, burada bir meçhuliyet olursa, bir belirsizlik olursa işte bu dini açıdan sakıncalıdır. E, kasko akitlerinde de biz bunu görüyoruz. Kişi sabit bir şey ödüyor ama geriye ne alacağı belirsiz. E, burada aslında şirket de şöyle yapmış oluyor. Kendisini bir nevi riske atıyor. Diyor ki yüz kişi bana getirsin, yirmişer bin lira yatırsın. Hepsinin başına bir iş gelecek değil ya. Bunların içinden on kişinin başına bir iş gelse ben havuzdan e, o zararı karşılarım. Artanı da kendime kar olarak alırım demiş oluyor. Hatta kendisini de tehlikeye atmıyor. Diyor ki ola ki hani hepsinin başına bir iş geldi. Aldığım rakamı da karşılayamadım. O zaman kendisi de bir üst şirkete kendisini sigortalatıyor. Tabii kasko şirketleri böyle zincirleme olarak gider ve en son bu Amerika'daki büyük işte Yahudi e, lobilerinin aslında eline o bütün dünyadaki kasko sigorta paraları onların eline bir şekilde ulaşır, oraya gider. E, şimdi bu böyle bir ticari anlayışla yapıldığında bu dinen caiz olmayacaktır.